The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün önümüzde oldukça dramatik bir meteoroloji raporu var. Ocak 2026 tarihli.
Evet, oldukça çarpıcı bir rapor.
Görevimiz de bu raporu deşifre etmek. Konu bütün Avrasya kıtasını kelimenin tam anlamıyla ikiye bölen devasa bir kış olayı. Yani yerden kilometrelerce yukarıda stratosferde başlayan bir şeyin aşağıda yeryüzünde Amsterdam'daki uçuşlardan Sibirya'daki altyapıya kadar nasıl bir kaos yarattığını anlamaya çalışacağız.
Aynen öyle.
Rapor buna Büyük Avrasya Atmosferik Ayrışması diyor. Kulağa biraz bilim kurgu filmi gibi geliyor. Bu tam olarak ne demek?
Aslında her şeyin başlangıç noktası 2025'in sonunda kutupların üzerindeki o meşhur kutup girdabı var ya, polar vortex, işte onun feci bir şekilde çökmesi.
Ha, evet.
Bunu tetikleyen şey de ani stratosferik ısınma diyoruz. Yani atmosferin en tepesi bir anda ısınıveriyor ve bu da girdabı paramparça ediyor.
Anladım. En basit haliyle şöyle düşünebilirsiniz. Bu olay Arktik'teki bütün o dondurucu havanın kilidini açıyor. Ve o devasa soğuk hava kütlesi güneye, Avrupa ve Asya'nın üzerine doğru resmen sel gibi akıyor. Vay canına.
İşte bu ayrışma da tam olarak bu. Kıta bir yanda fırtınalı ve nemli, diğer yanda ise kemik donduran kuru bir soğuk olmak üzere ikiye bölünüyor.
Bu kilidin açılması fikri çok güçlü. Peki o dondurucu hava serbest kalınca yeryüzünde ne oldu? Mesela Batı Avrupa'da. Rapor oradan başlıyor sanırım.
Evet, Goretti fırtınası diye bir şeyden bahsediyor.
Goretti fırtınası.
Aynen. Serbest kalan o Arktik hava, Atlantik'ten gelen daha ılık ve nemli havayla çarpışınca Goretti adını verdikleri canavar bir fırtına sistemi doğuyor. İngiltere ve Fransa'da hayat durma noktasına geliyor. Rekor kar, buzlanma, tam bir kaos.
Tabii ulaşım felç olmuştur.
Kesinlikle. Ama rapordaki en çarpıcı detay bence Amsterdam Schiphol Havalimanı'nda yaşananlar. Fırtına o kadar şiddetli ki uçakların kanatlarındaki buzu çözmek için kullandıkları o buz çözücü sıvı var ya, stokları tükeniyor.
Bir saniye, nasıl yani? Avrupa'nın en büyük havalimanından biri bir sıvı bittiği için mi felç oluyor? Bu inanılmaz.
Tam olarak öyle.
Bütün o karmaşık tedarik zincirlerinin aslında ne kadar pamuk ipliğiyle bağlı olduğunu gösteriyor. Peki ne yapmışlar?
KLM, Almanya'dan kendi ekibini gönderip özel tankerlerle o sıvıyı getirtmek zorunda kalmış. Düşünün yani.
İnanılmaz bir durum. Batı'da durum buyken rapor bizi kıtanın diğer ucuna Sibirya'ya götürüyor. Orada ise taban tabana zıt bir senaryo var. Derin dondurucu rejimi. Yani bir yanda fırtına ve kaos, diğer yanda donmuş bir sessizlik mi? Rakamlar nasıl?
Yakutsk şehrinde sıcaklıklar -54 dereceye kadar düşüyor. -54.
-54.
Ama asıl facia Angarsk'ta yaşanıyor. Şehrin ana termik santrali bu aşırı soğuklara dayanamıyor ve arızalanıyor.
Bir anda 160 bin kişi o dondurucu soğuğun ortasında ısıtmasız kalıyor.
Aman tanrım, bu altyapının limitlerinin ne olduğunu gösteren çok acı bir örnek.
Kesinlikle.
Peki bir yanda bu fırtına, diğer yanda rekor kıran bir don. Bu iki dev gücün bir yerde çarpışması gerekmiyor mu? Rapor bu çarpışma noktası olarak nereyi gösteriyor?
Tam olarak Türkiye ve Kafkasları işaret ediyor. Bu iki zıt hava kütlesi tam bizim coğrafyamızda karşılaşıyor.
Ve sonuç?
Sonuç, İstanbul'da Karadeniz üzerinden gelen nemle birleşen o soğuk hava, meşhur deniz etkili kar yağışını tetikliyor. Şehir kilitleniyor. Aynı anda Doğu Anadolu'da da dağlara yığılan kar, çığ riskini son yılların en yüksek seviyesine çıkarıyor. Yani batının fırtınasıyla doğunun donu ortada tam bir kaosa neden oluyor. Bu tablo gerçekten de bir felaket filmi gibi. Ama raporun ilerleyen kısımlarında bu durumun tamamen beklenmedik, hatta neredeyse ironik bir sonucundan bahsediliyor. Sibirya dezenfeksiyonu. Bu nedir tam olarak?
İşte burası işin en ilginç kısmı. O rekor kıran soğuklar var ya, toprağın çok derinliklerini işleyerek normalde kışı sağ atlatan pek çok tarım zararlısını yok ediyor.
Doğal bir ilaçlama gibi.
Aynen. Özellikle de Sibirya ipek güvesi gibi ağaçlara büyük zarar veren larvaları. Rapor bu doğal dezenfeksiyon sayesinde 2026 yazında bölgedeki tarımsal verimin ve orman sağlığının beklenmedik ölçüde artabileceğini öngörüyor. Yani kısa vadeli bir felaket uzun vadede bir biyolojik faydaya dönüşüyor.
Kesinlikle.
Bu inanılmaz bir çelişki ama bu fayda tamamen şans eseri değil mi? Yani planlanmış bir şey değil. Bu tesadüfi faydaya güvenip Angarsk'taki insanların donmasını veya Şipol'deki kaosu görmezden gelemeyiz herhalde. Buradan çıkarmamız gereken daha büyük ders ne?
Kesinlikle bu tesadüfi fayda asıl sorunu gizlememeli. Hem havalimanı krizi hem de santral arızası mevcut altyapımızın, sistemlerimizin bu tür gezegen ölçekli atmosferik kaymalara kesinlikle hazır olmadığını gösteriyor.
En can alıcı nokta bu sanırım, evet. Raporun uyarısı da bu zaten. Arktik bölgesi dünyanın geri kalanından daha hızlı ısınıyor ve bu durum kutup havasını yerinde tutan o jet stream'i zayıflatıyor. Anlıyorum.
Zayıf bir jet stream ise bu tür kilitlenmiş yani inatçı ve aşırı hava olaylarının gelecekte daha normal hale geleceği anlamına geliyor.
Anlaşıldı. Yani Ocak 2026'daki bu kriz aslında tek seferlik tuhaf bir olay değil. Bu iklimin yeni ve çok daha öngörülemez normalinin bir fragmanıydı sadece.
Aynen öyle.
Bu da bizi doğrudan size yönelteceğimiz o önemli soruya getiriyor. Rapor, altyapının acilen yeniden tasarlanması gerektiğini söylüyor. Peki, atmosfer artık bildiğimiz kurallara göre oynamıyorken, sizin yaşadığınız şehir, her gün kullandığınız ulaşım ağı veya evinizdeki elektriği sağlayan şebeke için bu yeniden tasarım gerçekte ne anlama geliyor? Bu küresel değişim sizin yerel hayatınızı nasıl etkilemeye hazırlanıyor?